Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü el hadi aşara. 11. cüz. Ya'tezirune özür beyan ederler. İleyküm size. İze raca'tüm döndüğünüzde ileyhim onlara, onların yanına. Onlar yanlarına döndüğünüz zaman da size özür beyan ederler. Kul de ki la ta'teziru özür beyan etmeyin. Len nü'mine asla inanmayacağız. Leküm size. Evet, de ki boşuna mazeret ileri sürmeyin. Size asla inanmayız. Gad nebbe'ena muhakkak bize haber verdi, bildirdi. Allahu Allah min ehbariküm sizin durumunuzu. Evet, size asla inanmayız. Çünkü Allah yaptıklarınızın iç yüzünü bize bildirmiştir. Evet, nebbe kelimesi yine nebi kelimesinden biliyoruz. Nebi haber veren, Nebe suresinden biliyoruz. Büyük haber. Burada da yine nebe olarak gelmiş fiilimiz. Ve seyera görecek Allahu Allah ameleküm sizin yaptıklarınızı ve Resulühü ve peygamberi görecek. Sümme turaddüne sonra götürüleceksiniz ile alimil gaybi gaybı gizliyi bilenin huzuruna ve şehadeti ve aşikarı bilenin huzuruna. Fe yunebbiüküm ve o size haber verecek bima küntüm ta'melun neler yaptığınızı, yaptığınız şeyleri. Evet, bundan böyle Allah ve Resulü yapıp ettiklerinizi görecektir. Sonra gizli açık her şeyi bilenin huzuruna çıkarılacaksınız ve o size neler yapmış olduğunuzu haber verecektir. Seyahlifûne yemin edecekler. Billahi Allah'a, Allah adına, leküm size, izen galebtüm döndüğünüz zaman, ileyhim yanlarına. Li tu'rizu niçin yemin edecekler? Li tu'rizu vazgeçmeniz için, anhum onlardan. Fe e'rizu yüz çevirin, anhum onlardan, innehum çünkü onlar ricsün tiksinilecek kimselerdir. Ve mevahum varacakları yer cehennemü cehennemdir. Cezaen cezası olarak bima kânû yeksibün yapmakta olduklarının.
Evet, yanlarına döndüğünüz zaman, izen galebtüm ileyhim, yanlarına döndüğünüz zaman onları hesaba çekmekten vazgeçesiniz diye size yemin billah edecekler. Allah adına yemin edecekler. Artık onlardan uzak durun. Fe'arizu anhum. Artık onlardan uzak durun. Zira onlar tiksinilecek kimselerdir. İşlemiş oldukları günahlarının karşılığı olarak varacakları yerde cehennemdir. Yahlifûne yemin ederler, leküm size, literzav hoşnut olasınız diye yemin ederler. Anhum onlardan hoşnut olasınız diye yemin ederler. Fe interzav eğer siz hoşnut olsanız, anhum onlardan, siz onlardan hoşnut olsanız bile, fe innallâhe şüphesiz Allah la yerza hoşnut olmaz, anil gavmi bir toplumdan, el fasigin fasık bir toplumdan. Evet. Kendilerinden hoşnut olasınız diye size yemin ederler. Fakat siz onlardan hoşnut olsanız bile Allah günaha batmış olan, fasık olan o kimselerden asla razı olmaz. El-A'rabü bedeviler eşeddü daha ileridirler küfran küfür yönünden ve nifagan ve nifak yönünden münafıklıkta. Küfürde ve münafıklıkta daha ileridirler bedeviler. Ve ecderu ve daha yatkındırlar. Ella ya'lemü bilmemeye hududallahi hudude ma enzelallahu. Allah'ın indirdiklerinin hududunu, sınırını kime indirdiği? Ala rasulihi peygamberine. Vallahu Allah alimün her şeyi bilendir, hakimün hikmet sahibidir. Bedeviler inkarcılık ve ikiyüzlülükte daha ileridirler. Allah'ın Resulüne indirdiklerinin sınırlarını tanımamaya daha yatkındırlar. Sınırlarını tanımamaya daha yatkındırlar. Allah her şeyi bilmekte ve hikmetle yönetmektedir. Ve minel e'rabi bedevilerden vardır. Men yettehizu sayan kimse, neyi sayan? Ma yunfigu verdiğini. Nedir? Nasıl sayıyor? Mağramen bir kayıp sayıyor.
Bedevilerden infak ettiğini, Allah için harcadığını bir kayıp sayanlar vardır. Ve yeterabbesu ve gözetir biküm sizin için, yani sizin başınıza gelmesini, ettevaira felaketlerin, sizin başınıza felaketler gelmesini ister. Aleyhim onların üzerine olsun, kendi başlarına olsun. Dairatüs sev'i kötü belalar. Vallahu Allah semi'un her şeyi işitendir, alimün en iyi bilendir. Bedevilerden öyleleri vardır ki hayır yolunda yaptığı harcamayı, infakını angarya sayar ve başınıza kötü hallerin gelmesini bekler durur. Bekler durur. O kötü haller kendi başlarına gelsin. Allah her şeyi çok iyi işitir ve bilir. Ve minel a'rabi ve bedevilerden vardır. Men yu'minu iman eden, billahi Allah'a inanan, Allah'a inanan, vel yevmil ahiri ve ahiret gününe inanan ve yettahizü ve sayan, ma yunfigu infak ettiğini, verdiğini, gurubatin yakınlaşma vesilesi sayan, indallahi Allah'a ve salavati rasuli ve peygamberin dualarına. Evet. Bedeviler arasında öyleleri de vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inanır, hayır yolunda harcadıklarını, infak ettiklerini Allah'a yakın olmak, gurubatin indallahi Allah'a yakın olmak ve peygamberin duasını almak için vesile sayar. Evet, vesile sayar. Ela, bakın, inha gerçekten onlar o verdikleri gurbetün yakınlıktır. Lehum onlar için. Se yudhiluhum onları koyacaktır Allahu Allah fi rahmeti rahmetinin içine. İnnallâhe çünkü Allah gafurun çok bağışlayandır, rahimün çok merhamet edendir. Evet, bilesiniz ki bunlar kendileri için bir yakınlık vesilesidir. Allah onları rahmetiyle kuşatacaktır. Şüphesiz Allah bağışlayıcıdır, merhamet edendir. Çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Sadakallahul azim.